Bir de şöyle bir yalan uyduruyorlar bize. Üstad için de bunu uydurdular. Cumhuriyet düşmanı. Biz cumhuriyet düşmanı falan değiliz. Biz gerçek cumhuriyeti arzulayan bir kitleyiz. Cumhuriyet ne demek? Kastımız şu. Biz gerçekten bu bin dokuz yüz yirmi birde, yirmide, yirmi ikideki Cumhuriyet Meclisi'nden bahsediyoruz. Cumhuriyet Arapça manası çoğunluk demek. Yani el kaldır. Kim hangisi çoğunluk ne istiyorsa. Cumhuriyet İslam nizamı altyapısı olmak kaydıyla çoğunluğun tercihi demektir. Ve bu Resulullah Aleyhisselam döneminden ta bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar, yirmi üçe kadar yapılan İslami nizamın yönetim şeklidir. Biz buna niye karşı çıkalım? Yani şunu eleştiriyoruz. Merak edip şunu soruyoruz. Şimdi burada okuduğumuz bazı şeylerden sonra soracağız. Madem bu kadar şu başlangıçla dini mübini İslam'ın kurtuluşu için camilerde çıkın konuşun, Müslümanları harekete geçirin dedikten sonraki yapılan icraatları soracağız. Yani biz Hacı Bayram-ı Veli'de kurbanlar kesilerek, Buhari Şerif hatimleri okunarak, Kur'an hatimleri okunarak, dualarla açılan Cumhuriyet adı altında sonradan Cumhur'un ezilmesine, Cumhur'a hiçbir şey sorulmadan yapılan İslam karşıtı icraatları soruyoruz, eleştiriyoruz. Yani şunu soruyorum ben. Cumhur, çoğunluk, Cumhur'a soruldu mu? Şapka getirilirken Cumhur'a soruldu mu? Yani referandum yapıldı mı? Harfler değiştirilirken, Latin harfine geçirilirken Cumhur'a soruldu mu? Ayasofya kapatılırken Cumhur'a soruldu mu? Ezan yasaklanırken Cumhur'a soruldu mu? Biz bunu eleştiriyoruz. Yoksa biz tarih düşmanı değiliz. Biz bu vatanın gerçek evlatlarıyız. Ve biz bin yıldır bize miras bırakılan o ruhu tekrardan yaşamak istiyoruz. Soruyoruz biz sadece. Hakaret yok. Tehdit yok. Laf atmak yok. Cumhuriyet kuruldu dendikten sonra yirmi üçten elliye kadar hiç kimseye bir şey sorulmamasına soruyoruz sadece. Kızmak, küfür yok, kavga yok. Şimdi ben şunu soruyorum. Şimdi bu kadar evrak okuduk. Bu kadar değil, daha da çok var yani. Ben atladım çoğunu. Ki bu getirdiğim de özetin özetidir. Arka sayfaya da biri bir şey derse diye kaynaklarını da getirdim. Şimdi soruyu sorum şu. Size değil, bize değil. Biz biliyoruz bunun cevabını. Din eksenli ve din üzerinden yürütülmüş ki bin yıldır bu topraklarda bu cihat böyle yapılmıştır. Bu devlet böyle yönetilmiştir bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar, yirmi üçe kadar. Sonra ne oldu? bin dokuz yüz yirmi üçten sonra altı ay sonra büyük taarruz bittikten sonra ki on sekiz Eylül'de bitti, otuz Ağustos'ta değil. on sekiz Eylül'de bittikten sonra ne oldu da altı ay sonra, ne oldu da sekiz ay sonra İslam lağvedildi?
Ne oldu da sarıklı bir meclis, mebus varken meclisimizde, Millet Meclisi'nde, açın ilk meclisin Sivas Kongresi'ndeki mebuslara, Erzurum'daki mebuslara bakın. Hepsi falanca müftü, filanca müftü, falanca hoca, filanca şeyh. Hatta burada gözüme gelmedi, atladım. E, dergahlara bile meclis haber gönderdi. Tekkelere, şeyhlere, e, kamuyu şey yapın, vatandaşı İslam namına şahlandırın diye. Sonra ne oldu da bir sene sonra dergahlar, tekkeler kapatıldı. Sonra ne oldu da e, Evkaf Müdürlüğü'yle yaptığın, Evkaf Bakanlığı yani bunu lağvettin. Sonra ne oldu? Sarıklı meclisten alınan şu kararlardan sonra sarık yasak oldu. Sarık takacağım diyenler ne oldu da asıldı? Allah namına yapılan cihadın başında ve sonunda Allah'ın adıyla yapılan bir cihattan sonra ne oldu da ezan yasaklandı? Yani böyle soruları çoğaltabiliriz. Çoğaltabiliriz. Ben bunu soruyorum. Kavga etmiyorum kimseyle. Küfür etmiyorum. Hakaret etmiyorum. Varsa vesikanız getirin. Şunu da soruyorum. Madem böyle bir amacınız vardı. Şimdi denmiş mi şu anlattığım vesikalar arasında biz bulamadık. Cihad, savaşımızı yapıyoruz. Memleketi kurtarıyoruz. Ondan sonra laikliği getiriyoruz. Ondan sonra Latin harflerine geçiyoruz. Ondan sonra şapka takacağız hep beraber. Şapka takmayanı da asacağız yani. Eğer denseydi bu Müslüman millete, bu söylenseydi, başı kazandıktan sonra bunları yapacağız, yani yirmi üçten sonra yapılanları yapacağız denseydi, bu halk ne derdi? Soruyorum sadece. Ne diyeceğini biliyorum da ben söylemiyorum. Kendine cesareti olan laik zihniyetli herkes bu sorulara cevap versin. Bize devamlı siz İngiliz ajanı diyorsunuz, vatan düşmanı diyorsunuz. Bak biz savunuyoruz, milli mücadelemizi savunuyoruz. Sadece merak ettiğimiz altı ay sonradan başlamak suretiyle bin dokuz yüz elliye kadar ne oldu da her şey değişti? Bunu merak ediyoruz biz yani. Onlardan istiyoruz bu cevabı. Birinci meclisi hatırlayın. İlk meclisleri hatırlayın. Resimler var. Yani e, sorduğunuzda Google'dan buluyorsunuz. Meclisin ana duvarında ne yazardı? Tabii o zaman Arapça, Arapça da şimdi Türkçesi, Latinize, Türkçe demeyelim de Latinizesi değil. Ve şavirhum fil emr. Ne demek o? İşlerinizde meşveret edin, istişare edin. Yani cumhura sorun. İşte biz yine o yazının olmasından taraftarız. Cumhura, cumhuriyetin gerçek manasına dönmesini, cumhuriyetin gerçek manasını yaşamasını arzuluyoruz. Yoksa şimdi nasıl cumhuriyet diyelim? Tek bir parti var.
O partinin içinde bile konuşmak, yani parti mensuplarına bile konuşmak yasak. Konuşanlar da Ali Şükrü Bey gibi katledilip şehit ediliyor. Peki Ali Şükrü Bey, Ali Şükrü Bey ne yapmıştı? Allah onun da ruhunu şad eylesin. Benim sorduğum bu soruları sormuştu. Direkt muhatabına. Hani ben az önce dedim ya, hani biz, o da aynı bu soruyu sordu. Hani biz hilafet için savaşmıştık? Tabii o daha sert baba yiğit o haliyle sormuştu. İşte ben de şimdi onu soruyorum. Hani bize bunları cevabını verin. O yüzden biz bu milli mücadele ruhunu tekrardan istiyoruz. Çıktı geçen Ankara Belediye Başkanı, güç elimize geçince dedi, Cumhuriyetin ilk kuruluş ayarlarına döneceğiz dedi. Ulan yapmazsan adam değilsin. Bak işte ilk kuruluş ayarı buymuş. Yapmazsan adam değilsin. Cumhuriyetin ilk kuruluş ayarlarına dönmemiz lazım diyorlar bunlar. Diyor ki ilk ayarlara dönmemiz lazım. Ulan dönmezseniz adam değilsiniz. Söz size destek vereceğim. Tüm gücümle size destek vereceğim. Meclise ve şavirhum fil emr ayetini yazacaksanız, meclis yemininde şeriat namına, İslam namına, çünkü Cumhuriyet'in ilk kuruluş ayarı bu değil mi üstadım?
Tabii tabii tabii.
Sen daha iyi biliyorsun.
İlk kanun Meni Müşkilat Kanunu ya, içki yasağı.
Şimdi ben Ankara Belediye Başkanı'nı bu sözünü gönlümle destekliyorum. Ama bak diyorum, yapmazsan adam değilsin. İlk ayarlardan bile haberleri yok bunların. İlk ayarlara dönecek olursak nizam, İslam nizamı işte şecaatini haykır, haykırırken sirkatini söyler derler ya. Ne dedik şimdi? Kuvvetini, cesaretini söylerken cehaletini ortaya koyar manasında bir beyittir bu. Bu adamlar da neyi savunduklarını bilmiyorlar. Allah Müslümanlara yardım eylesin.